Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz hocam bizim davetimizi kabul ettiğiniz için öncelikle.
Rica ederim, rica ederim.
Ş- Şimdi sorulara geçmek istiyorum ben <laughs> önceden çünkü taraftarlar çok soru sormuş hocam sizin hakkınızda.
Tabii. Tamam.
Hocam, Engin hocam, biz sizi tanıyoruz aslında da taraftarımıza da kendinizi ta- tanıtır mısınız takipçilerimize de?
Şimdi tabii ki futbolla doğup futbolla ölmek diye bir şey vardır. Ee, iyi ki de bu mesleği seçmişim. Bu meslek sayesinde hem sosyal olarak hem de değişik çevrelerden sürekli arkadaşlarınızın daha çok arttığını ve doğru insanlarınızı, insanları çevrenizde tanıma imkanı buluyorsunuz. İyi ki bu mesleği seçmişim. E, futbola ilk başladığım Sakaryaspor'un minik takımı, ondan sonra genç takım, A takım, sonra Ankara'nın çok önemli bir kulübü vardı. Sitespor diye bir takım vardı Ankara'da. O zaman oranın dört sene formasını giydim.
Evet hocam.
Sonra Kocaeli Spor. Sürekli ve ondan sonra futbol hayatını bitirdikten sonra da antrenörlük yaşantısına başladık. O zaman otuz bir yaşında futbolu bırakmıştım. O dönem içerisinde de ilk antrenörlüğe başladığım yerde amatör küme oldu. Çünkü e, antrenörlük mesleğini doğru yapmam için en alttan başlamam gerekiyordu. Gerekiyordu. Onu da seçtiğim için çok mutluyum. Çünkü altyapılar, özellikle amatör ligler insanlara bu işin başında oluyorsanız çok şey katıyor. Ve böyle başlayan bir serüven bugünlere kadar geldik. Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi senedir bu mesleğin içindeyim. Ve çok da huzurlu ve mutluyum.
Hocam Kocaeli Spor taraftarlarından çok yorum gördüm sizin hakkınızda.
Kocaeli Spor e, tabii ki bizim için çok e, farklı bir camia. Hem memleketimin takımı, hem formasını giydiğim takım, hem yardımcı hocalık yaptığım takım, hem teknik direktörlük yaptığım takım. Rahmetli babam yedi tane arkadaşıyla beraber başta Nasut amca, Kenan amca ve diğerleri çok çaba harcayarak kuruluşunda çok önemli rol oynamışlar. Ama e, çok büyük, büyük bir camiadır. Ligin neresi olursa olsun hiçbir zaman o büyüklüğünden bir şey kaybetmemiştir. İki kere Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşamıştır. Ki bunlar ikinci liglerde yıllarca oynamıştır, şampiyonluklar yaşamıştır. Hep Süper Lig'e çıkmıştır. Düşmüştür ama büyüklüğünden hiçbir zaman hiçbir şey kaybetmemiştir.
Hocam teknik direktörlükle alakalı ben birkaç soru sormak isterim size.
Tabii.
Takım planlaması yaparken nelere dikkat edersiniz hocam?
Takım planlamasını yaparken öncelikle şimdi e, doğru ve karakterli insanlar seçeceksiniz. Tamam, yetenek birinci sırada olur ama doğru ve karakterli insanlar seçerseniz bazen o doğru ve karakterli insanlar yeteneğin de önüne geçiyorlar. Planlamada savaşacağınız insanlar ne kadar karakterlidir, ne kadar düzgündür. Bu çok önemli. Bunlara dikkat ederseniz zaten arzu ettiğiniz, hedeflediğiniz başarıyı buluyorsunuz. Sadece yetenek her şeyi halletmiyor. Çok yetenekli olabilirsiniz ama yeteneğin doğru yerlerde kullanamazsanız o zaman ufak bir karakter bozukluğu olmuş oluyor. Hem yetenek hem karakter en büyük başarıyı getirir. Bu planlamanın bence en başındaki unsurdur. Bunlara çok dikkat etmek lazım.
Hocam genç arkadaşlarımızdan, futbolcu arkadaşlarımızdan bize mesajlar geldi.
Evet.
Genç bir futbolcunun A takıma çık A takıma geldiğini nasıl anlıyor teknik direktörler diye bize bir soru sordu. Çünkü onlar genç ya şu an ya, e, her, her takım gençleşmeye çalışıyor. Süper Lig takımları olsun, alt liglerdeki takımlar olsun. Kendilerini önemli bir yerde görüyor. E, hocalar bizi seçmiyor diye de e, bir e, huzursuzluk var. Ben de o size onu sormak isterim. A takıma geldiğini nasıl anlıyorsunuz futbolcuların diye bana bir soru geldi.
Şimdi e, hiçbir hoca kendi kötülüğünü ister mi? İstemez. Bir kere genç oyuncular bu düşünceleri kafalarına sokmamaları lazım. Genç oyuncu eğer yetenekliyse, genç oyuncu yetenekliyse bu yetenek O teknik adama da çok şey katacaktır. Yetenek hem genç oyuncuyu yüceltir, hem kulübü yüceltir, hem de onu oynatan teknik adamı yüceltir. Ben şimdi çok yetenekli bir genç oyuncuyu göz göre göre o kadroma, A takıma almıyorsam, oynatmıyorsam o zaman bende bir sorun vardır. Ama bazı genç oyuncularımız tabii ki kendilerini hep üst seviyede görebilirler. Görebilirler. Ama belki öyle arkadaşlarımız olabilir. Gözünden kaçmış olabilir. Ama genç oyuncuyu oynatmak en büyük şampiyonluktur. Bir genç takımın oyuncusu kendi grup, yaş grubunda şampiyon olabilir. Ama onun için önemli olan koyduğu hedef nedir? A takıma çıkmaktır. A takıma çıktığı zaman da en büyük şampiyonluğu yaşıyor zaten. Onun için hiçbir zaman hiçbir şeye takılmadan yetenekli oyuncularımızın kendilerini geliştirmeye, eksik yönlerini kendi beyninde tartışmaya devam ederlerse yarın öbür gün hedefledikleri yere çok daha rahat geleceklerini düşünüyorum. İşin e, en önemli tarafı da şudur. Teknik adam arkadaşlarımız yetenekli oyuncuları oynatmama lüksü yoktur. Neden oynatmasınlar? Bence antrenör arkadaşlarımızın hepsi bu konuda e, genç oyuncuları piyasaya çıkarmak için bir yarış halindedirler.
Hocam e, şöyle bir soru da sormak isterim size. Hani şimdi Türk futbolu eskiden Avrupa'da çok başarılar kazanıyordu e, takımsal olarak milli takım haricinde. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi büyük kulüpler Avrupa'da çok iyi sıralardan şu an neredeyse puan dahi alamayacak e, şeye geldiler hocam. Bunlar için de teknik direktörleri suçluyorlar. Bu, bu konuda ne söylemek istersiniz hocam?
Şimdi e, tabii ki e, futbol şöyle bir oyun. Çok değişik bir oyundur futbol. Başarılı olduğunuz zaman teknik direktör, başarısız olduğunuz zaman gene teknik direktör. Ama sezon başı, demin biz programın başında güzel bir soru sordunuz. Sezon planlaması nasıl yaparsınız diye. Sezon planlamasını yaparken Avrupa Kupaları, eğer Avrupa Kupalarında oynayacak olan işte takımlarımızın bu planlamayı Avrupa Kupaları maçları başlamadan evvel yapılması lazım. Hep diyoruz ya sezon başı. Sezon başı öyle bir plan program yapmanız lazım ki liglerle ilgili. Şampiyonluğa mı oynuyorsunuz? Orta sıralarda mı oynuyorsunuz?
Ondan sonra eğer Avrupa Kupalarına katılacaksanız Avrupa Kupalarıyla ilgili. Bunlar çok zaman ve bir süre içerisinde çabuk düşünülmeli ve çabuk karar verilmeli. Çünkü futbol sürekli değişken bir oyun. Sürekli futbolda kurallar da değişiyor görüyorsunuz. Oyun sistemleri de değişiyor. Baktığınız zaman dört üç üçlerden başlamış, dört dört ikiler olmuş, üç dört bir iki olmuş, üç dört üç olmuş, sürekli üç altı iki olmuş. Yani sürekli bir sistem değişiyor. Ama o sistemi, değişen sistemi acaba ne kadar uyguluyoruz? Sistem değiştiriyoruz da ama ben yıllardır bu işin içinde olan bir teknik adam olarak değişen sistem bana göre aynı sistem. Değişen sistem aynı. Futbol ne oyunu? Mücadele oyunu. Futbol ne oyunu? Yetenek oyunu. Ama en önemlisi ne? Futbol akıl oyunudur. Aklınızı ne kadar o doksan dakika içerisinde futbolcu olarak kullanırsanız, kenarda da teknik adam aklını ne kadar kullanırsa yapacağı hamlelerle futbolun güzelleşmesinde katkı sağlıyor. Oyuncu sahada sağlıyor katkıyı, teknik adam kenardan sağlıyor. Risk alma saati, dakikası bellidir. Bunlar futbolun bana göre en fazla düşünülmesi gereken konulardır. İşte planlamada neye göre planlama yapıyorsunuz? Galibiyete göre. Neye göre planlama yapıyorsunuz? Galibiyeti korumaya göre. Neye göre planlama yapıyorsunuz? Mağlupken öne nasıl geçiririz? Riske göre. İşte bunları güzel güzel planladığınız zaman, programa aldığınız zaman program neresi? Burası, beyin. O beyin bunların hepsini güzel güzel hesaplıyorsa bence başarılı olursunuz.
Hocam V A R hakkında ne düşünüyorsunuz? Üst ya
Var mı, var mı yok mu belli değil. Var mı yok mu belli değil.
evet hocam.
Bazen var diyorsunuz, bazen yok diyorsunuz. Yani e, tartışılması gereken konular da var ama bazen de bakıyorsunuz hakikaten görülmeyen bir pozisyonu V A R sayesinde görüyorsunuz. E, tartışılması gereken bir konu. Ama faydalı tarafı bazen fazla oluyor, <laughs> bazen az oluyor. Örnek, işte e, V A R çıktıktan sonra yardımcı hakemlerimiz offside'ları, offside'daysa bile işte pozisyon geçtikten sonra bayrak kaldırma e, diye bir şey var. İşte tabii çok büyük geçmiş olsun diyorum Galatasaray kalecisi Muslera'ya da. Zamanında kalksaydı o bayrak belki o sakatlık da yaşanmayacaktı. Yani her şey nasip kısmet. Bunları birazcık daha değiştirmeleri lazım diye. Yani çok açık bir metre iki metre offside ise o bayrağı kaldır. Pozisyonun sonunu bekleme zaten. Yani burada birazcık sıkıntı var diye düşünüyorum. Ama e, V A R sistemi Yani hakkını da yemeyelim bu sistemi ortaya çıkaranların. Çünkü bir pozisyonu hiç hesaplamadığınız bir pozisyonu VAR sayesinde Allah Allah biz bunu nasıl kaçırmışız diyorsunuz. Ve bir takımın hakkı yenecekken hakkı yenmiyor. Bunlara da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Hocam gelecek vadede antrenörlük için yaptığınız bir şeyler var mı? Mesela gelecek için hedefiniz var mı?
Vallahi insanlar gelecek için hangi hedefi koyarsa koysun hiçbir zaman koyduğunuz hedefin tam yüzde yüz olacağına e, ihtimal veremiyorum. Bazen hedeflerinizde olmayan şeyler gerçekleşiyor. Onun için teknik adamlık bana göre şöyle bir hedefi olması lazım. Ben mesleğimi doğru düzgün yapmaya çalışacağım. Doğru düzgün yaparsam yarın öbür gün ben mesela üçüncü ligde çalışmak hiç aklımın ucunda değildi. Ama demin Kocaelispor'dan bahsettik. Benim memleketimin takımı. yirmi yedi yirmi sekiz senelik üyesiyim. Ve teklif geldiği zaman imkan yok. Geri çeviremezsin. Ee, Kocaeli o teklif yaptığı zaman imkan yok, geri çeviremezsin. Ve çeviremedik. Sonra ikinciyken, üçüncüyken ayrıldım takımdan. Hiç aklımda yokken Serik Belediyespor oldu. Çok değerli dost arkadaşlarım e, kıramadık. Kıramazsınız da zaten. İyi ki de gelmişim. E, şu anda çok memnunuz. Her şey güzel gidiyor. Başkanımız, Sayın Belediye Başkanımız, Yönetim Kurulumuz, Sportif Direktörümüz gayet güzel bir şekilde e, bu süreci götürüyoruz.
Hocam antrenörlük hayatınızda en mutlu ve en üzüntülü olduğunuz anıları anlatır mısınız rica etsek?
En mutlu olduğum dönem e, Türkiye Kupası'nı kazandığımız dönemdi. Sayın Hikmet Karaman'la beraber çalışırken Beşiktaş'ı dört sıfır yenmiştik Bursa'da final maçında. Antalyaspor'da Yılmaz Hoca ile küme düştüğümüz zaman da dünyada bu kadar üzüldüğümü e, hatırlamam. Ama Allah gene Antalyaspor'da Hikmet Hoca ile beraber bize şampiyonluğu nasip etti ki biraz olsun o üzüntümüzü kurtarmış olduk. Tekrar e, Süper Lig'e çıktık. Rizespor'daki şampiyonluğumuz çok önemliydi. Çok onuncu sırada falan dokuzuncu sırada aldığımız takımı şampiyon yapmıştık Hikmet Hoca ile. Gene Rizespor'la finalde kaybetmiştik Göztepe'ye. doksan dokuz sezonuydu galiba. doksan dokuz doksan sekiz sezonunda. Bunlar üzüntü duyduğumuz şeyler ama futbol böyle bir oyun. Yani e, finalde ben kendim e, Koca, e, Sakaryaspor'la finalde kaybettik Afyon'a. Çok üzüldüğümüz bir maç oldu. Ama futbol böyle bir oyun. Ne yapacaksınız? Bazen çok seviniyorsunuz, bazen çok üzülüyorsunuz. Ama hep futbolun bir gerçekleri var. Neticede futbol kaybeden ve kazanan bir oyun. Buna da saygı duymak lazım. Çok fazla da bahane uydurmamak lazım.
Hocam bu zor günler hakkında ne demek istersiniz koronadan dolayı?
Tabii bu hiç kimsenin aklına gelmeyen bir şey. Yani yüz sene düşünsen, bin sene düşünsen insan anlayacaklar ki yarın öbür gün böyle bir şey olacak. Bana onu şaka söyleyene gülerim yani. Ama maalesef ki başımıza çok büyük bir sıkıntı geldi. Bu sıkıntıdan ekonomi olarak, iş hayatı olarak, sporun her dalı olarak, futbolda tabii ki başta olmak üzere çok fazla etkilendik ve hala etkilenmeye devam ediyoruz. Ve bunun sıkıntısını da çok fazla yaşıyoruz. Allah en kısa zamanda bizi bu beladan inşallah kurtarır. Devletimiz, devletimiz Allah'a şükür, Sağlık Bakanlığımız, diğer birimler, herkes çok ciddi ve güzel bir şekilde e, çalışıyor.
Amin hocam.
Ama bu çalışma sadece devletin, Sağlık Bakanlığı'nın aldığı önlemlerle ilgili değil. Bizim de bu önlemlere karşı çok, kurallara karşı çok uymamız lazım. Uyduğumuz zaman o zaman biz de çok yardımcı olmuş olacağız. Ama daha dağınık, savruk yaşamaya devam edersek de bunun sıkıntısını çekeceğiz. Hep beraber kurallara ne kadar uyarsak o kadar az sıkıntı çekeriz. Uymazsak da sıkıntımız devam eder. İnşallah bu beladan da en kısa sürede kurtuluruz.
Hocam ligler devam etmeli mi sizce?
Şimdi e, Süper Lig'le T F F Lig için devam kararı aldılar.
Evet hocam.
İkinci ligi, üçüncü ligi, bölgesel amatör ligi çok iyi düşünmeleri lazım. Şimdi biz kendi fikrimizi söylediğimiz zaman bazen işte siz birincisiniz şöyle. Ya kardeşim ne birincisi ya? Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci bırakın. Benim malzemecim, benim masörüm, benim futbolcum, benim yöneticim, benim teknik heyetimden bir arkadaşım, benim idari personelim Allah korusun bu hastalığa yakalanıp da başına bir şey gelecekse ben ne yapayım birinciliği, şampiyonluğu ya? Bunu düşünen bile affedersiniz karakter bozukluğu vardır zaten. Bizim tek istediğimiz şey sağlıklı bir ortam. Şimdi doksan tane ikinci lig ve üçüncü, doksana yakın ikinci ve üçüncü lig takımımız var. Tahmin ediyorum seksen dört ve seksen beş mi seksen dört seksen üç olabilir. Bölgesel amatör lig takımımız var. Bunları topladığın zaman yüz yetmiş dört takıma yakın yapıyor. Bunların tesis sorunu var mı? Var. Bütün Türkiye biliyor. Soyunma odalarının durumu nedir? Deplasman durumları nedir? Deplasmana gideceksin. Ve hepimizin testten geçmesi lazım. Bütün takımların maçlar oynadığı zaman. Sağlıklı bir ortam olduğu zaman biz niçin maç oynamak istemeyelim? Benim mesleğim bu. Biz bu mesleğimizden dolayı evimize ekmek götürüyoruz. İhanet mi edeceğiz futbol topuna? Ama çok büyük bir sağlık sorunu var. Bu sağlık sorunu benim şampiyonluğumdan falan çok önemli. Ne şampiyonluğu ya?
Bizim tek düşüncemiz sağlıklı ortam varsa kimse bir itirazı yok ki oynar zaten. Ama şu anda rica ediyorum herkes bir araştırsın görsün. Türkiye'deki istisna kulüpler vardır. Ama tesis bakımından özellikle alt liglerdeki takımların çok büyük sıkıntısı var. Göndersin Futbol Federasyonu bütün ikincilik, üçüncülük, bölgesel amatörlüklere, amatörlüklere, alt liglerin hepsine heyetler göndersinler, soyunma odalarına baksınlar. Temmuz gibi bir program açıklandı. Biz de ona göre yarın zaten takımımızı topluyoruz. Bu çünkü biz de kendimizi hazır tutmamız lazım. Her an karar verilebilir. Temmuz'da örneğin biz Antalya'da yaşıyoruz. kırk beş derecelik bir sıcaklık. Nemlen kaç derece olduğunu görün. Güneydoğu'yu hesaplayın, Urfa'yı, Diyarbakır'ı, oradaki üçüncü takımları. Ege'yi hesaplayın, Akdeniz'i hesaplayın. Hepsini düşünmek lazım. Bu çerçeve içerisinde de karar vermek lazım. En doğru karar neyse saygı duyacağız. Ama yarın öbür gün sağlıksız bir ortamda inşallah sıkıntı yaşamayacağımız bir karar olur.
Hocam, e, antrenörlüklerin zorlukları nelerdir? Bunları biraz bahseder misiniz bizimle?
Antrenörün zorluğu nedir biliyor musunuz? Antrenör e, bir kere demin söylediğim gibi müsabakalara göre antrenörün bilgisi tartışılır. Yani antrenör olduğunuz zaman hakikaten sadece kendinizden sorumlu olmuyorsunuz. otuz kişilik, yirmi beş kişilik, yirmi altı kişilik futbolcu grubu, yardımcılarınız, personeliniz, hepsinden sorumlusunuz. Hepsinin derdi sizin derdiniz. O dertlerle bir kere uğraşacaksınız bir. Sağ içi, sağ dışı ekibinizle beraber. Onlarla beraber çok doğru, çok sağlıklı düşünmeniz lazım. Kadro yaparken çok sağlıklı demin sorduğunuz gibi güzel kararlar vermek lazım. Doğru kararlar vermek lazım. Objektif olmak lazım. Çünkü objektiflikte yeteneği keşfediyorsunuz. Dar çerçevede baktığınız zaman o zaman küçük yerleri görürsünüz. Ama büyüterek baktığınız zaman çok daha geniş ve büyük yerleri görürsünüz. Antrenör bir kere her şeyden evvel hem tecrübeli olması lazım hem de akıllı olması lazım. Ne kadar hangi yaşta olursanız olun kendinizi geliştirmek zorundasınız. Kendinizi geliştirmezseniz yerinizde sayarsınız. Bu da size bir şey katmaz, sizden alıp götürür.
Engin hocam eklemek istediğiniz bir şey var mı? Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, eklemek istediğim şey, sağlıklı bir ortamda her zaman oynamaya hazırız.
Teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
İyi günler hocam.
İyi günler.